Burada hanımefendiler <clears throat> iki ayrıntıyı konuşuyoruz. Bunu tekrar vurguluyorum. Kadının yol kat etmesi, kadının bir gurbette bir yerde yalnız kalması, bunlar farklı şeyler dedik. Bir mesele daha ele alalım. Bu modern çağda gelişen uçak yolculukları, otobüs yolculukları bir güven arz ediyor. Eski yolculuklar, mesela bir kadının İstanbul'dan Trabzon'a gitmesi demek, gecesi, gündüzü hanlarda kalacak, otellerde kalacak, işte ormanlardan geçecek, yapayalnız yollarda berduşlar karşısına çıkacak bir yığın sorun demekti. Bu hadis-i şerifler de o günlerde söylendi. Dolayısıyla bir grup alim, muasır alim, şimdi böyle bir sorun yok ortada diyorlar. Dolayısıyla bir Müslüman kadın bir otobüse, 40 kişilik bir otobüse binip İstanbul'dan Trabzon'a, Trabzon'dan Diyarbakır'a ikinci bir güvenlik sorunu yoksa eğer gidebilir mi? Aynı şekilde ilim tahsili veya mubah bir sebeple giderse bir sıkıntı olur mu? Sorusunu bu asırda yoğun bir şekilde fakihler tartışıyorlar. Hadis-i şerif çok açık ve seçik olduğu için önemli bir bölümü fakihlerin otur oturduğun yerde bir yere gidemezsin diye özetleyeceğimiz şeyi söylüyor. Ama <clears throat> Maliki fukahasından nakledilen bir görüş var. Bu <clears throat> zorunlu olarak böyle yolculuk yapanların istifade ettiği bir fırsat. Bizim de hocalarımızdan olan Vehbe Züheyli sellemehullah şu anda Şam'da kuşatma altında yaşıyor. Allah afiyetini iade eylesin. Onun da tercih ettiği görüş budur. Kadın uçak gibi, otobüs gibi toplu bir güven veren araçlarla, ilim gibi bir maksatla güven ortamı sağlanmışsa yolculuk yapabilir diye. Mesela bu güven ortamı nedir? 5 kız birleşmiş gidiyorlar ve yan koltuklarına da erkek oturmuyor. Uçakta da aynı şekilde erkek kadın ayrımı koltukta sağlanmış. İndiği zaman orada da otobüs arayacak, işte gece yarısına rastladı, otobüs nasıl bulacak diye bir sorun yok. İner inmez de güvenli var. Bu şekilde bir fetva vardır. Bu fetva bir, bütün ulemanın ittifak ettiği bir fetva değildir. İki, bir yığın şarta bağlanmıştır. Şu şart, bu şart, şu şart gerçekleşirse deniyor.
Burada demek ki bir kalp itminan meselesi var. Bir baba 18 yaşında kızını güvenlidir diye uçağa koyup İstanbul'dan Diyarbakır'a gönderiyorsa böyle bir fetva veren biri yoktur. Ama 10 tane kız bir otobüse binip beraberce bir ilim yolculuğu için, bir faaliyet için gidiyorlarsa bunun için bir söz konusu vardır. Uçağın güvenliği, otobüsün güvenliği, biraz önce söyledim, herkesin kalbi var, herkesin Rabbi var. Bunların arasında çözülecek bir sorundur bu. Burada <clears throat> şöyle bir mesele var. Deniyor ki bu asırda çok rahatlamıştır sistem. Eski huzursuzluklar, korkular yok. Ben çok yolculuk yapıyorum. Hiçbir uçak yolculuğunu o kadar rahat hissetmedim kendimi. Ne otobüste zaten bir kaza olursa parçalarımı kim toplayacak burada diye düşünüyorum. Uçakta kaza olsa da olmasa da nasıl ineceksin, kimliğin, yani es-seferu kıt'atun minel azab diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yolculuk dediğim bir tür sıkıntıdır. Yolculuk sıkıntıdır. İnsanın yemeği, içmesi, uykusu, her şeyinde bir sıkıntı var yolculukta. Buhari ve Müslim'de rivayet edilen Ebu Hureyre hadislerinden bir hadistir bu. Radıyallahu anh. Sıkıntı. Es-seferu kıt'atun minel azab. Yani kadın için de sıkıntı, erkek için de sıkıntıdır. Ama bu sıkıntıya biz göğüs gereriz, yeter ki fetva bul deniyorsa meselenin özeti budur.